Şu su meselesi. Ne olacak bu iş?
Uf, evet ya.
Günlerdir kesik Mamak'ta insanlar çıldırmış, 4 gün susuzluk nedir arkadaş? Bir de pişkin pişkin haber verdik diyorlar. Ya haber versen ne olur? Su yok ki ortada.
Dur bir dakika, şimdi işin o kısmı öyle de bir de şey diyorlar, Gökçek zamanından kalma borular varmış. Hani bildiğin çürük, dökülüyormuş resmen, dayanamamış basınca.
E yani?
İşte şimdi onları çelik borularla değiştiriyorlarmış galiba.
İyi de güzel kardeşim, boru çürükse 6 senedir neredeydin?
Neyse, YapayCast kanalına hoş geldiniz diyelim herkese. Şu başkentte olan biteni biraz masaya yatıralım bakalım nedir ne değildir.
Başlamadan çok kısa bir şey, şu abone ol tuşu var ya, bir de beğeni butonu, onlara tıklarsanız hem biz seviniriz hem siz yeni şeyleri kaçırmamış olursunuz. Hadi dalalım. Yani 6 yıldır aklın neredeydi? Göz göre göre patlamasını mı bekledin? Hadi onu da geçtim. Tam da meteorolojinin eyvah sağanak geliyor dediği gün kesintiye başlamak. Bu nasıl bir planlama yahu? Dalga geçer gibi.
<laughs> Ya o konuda haklısın. Zamanlama gerçekten biraz şey olmuş, manidar yani. Ama altyapı deyince sadece su değil ki. Şu trafik mesela. Ankara acayip bir göç aldı son yıllarda. Araba sayısı patladı resmen. İki kişiye bir araba düşecek neredeyse. E şimdi belediye ne yapsın? Mecburen yol yapacak, kavşak yapacak. İşte Bağdat Caddesi'ni örnek veriyorlar hep.
Ha evet, orası çok konuşuldu.
Yapılırken millet çok çekti, illallah etti ama şimdi trafik bayağı rahatladı diyorlar. Hani çekilen çileye değdi mi orası tartışılır tabii.
Değdi mi acaba? Benim gördüğüm yapılan yol bir yağmurda çöküyor, bir ay geçmeden yamalı bohçaya dönüyor her yer. Kalite kontrolü falan hak getire. Asfaltı dök, parayı al git. Bu mu yani belediyecilik? Bir de metrolar var. Ya arkadaş, başkentin göbeğinde YHT garına bağlanan metroda haftalardır yürüyen merdiven de asansör de bozuk olur mu?
O ciddi sıkıntı, evet.
Millet perişan. Bebek arabasıyla, valiziyle insanlar merdivenlerde sürünüyor resmen. Ayıptır yahu, bu nasıl başkent?
Metro işinde de başkan topu iktidara atıyor genelde. İşte projelerimizi engelliyorlar, kaynak vermiyorlar falan diyor. Kaynaklar kısıtlı, nüfus sürekli artıyor. Kolay değil tabii bu kadar büyük bir şehri idare etmek. Ama işte, tabii vatandaşa kaynak yok derken bazı harcamalar da insanın gözüne batmıyor değil hani.
Ama ne? Aa, işte tam oraya geliyoruz. Bazı kesimler ne diyor? Mansur Başkan tamam iyi insan, hoş insan ama belediyecilik vizyonu bu değil. Önceliği hep sosyal yardımlar, altyapı hep ikinci planda kalıyor diye ciddi bir eleştiri var.
Evet, o çok söyleniyor.
Hatta bir yerde gerekirse kavşak 2 yıl daha beklemesin, ben emekliye yardımı kesmem dediği falan iddia ediliyor.
Şimdi hizmet alamayan, vergisiyle rezil olduğunu düşünen vatandaş da haklı olarak vergim haram zıkkım olsun diye isyan ediyor yani.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bakıyorsun adam şeffaf, dürüst, en azından çalmıyor, çırpmıyor, elinden geleni yapıyor diyen de çok büyük bir kitle var. İşte Batı kentteki o kocaman park yapıldı ya, onu övenler.
Rekreasyon alanı, evet.
Hah, o işte. Ya da başıboş köpek sorununa el attı, hayvanları topluyor, barınak yapıyor diyenler var. Yani seveni de çok, ciddi şekilde eleştireni de var. Tam ortadan ikiye bölünmüş gibi Ankara.
Ufak bir mola gibi olsun. Sohbet sardıysa bir beğeniyi, bir yorumu çok görmeyin artık bize.
Gelelim şimdi asıl daha büyük bir meseleye. Şu konser olayı. Ortalık fena karıştı orada. 2021-2024 arası konserlere tam 759 milyon lira harcanmış. Düşünebiliyor musun?
Uçmuş rakam.
Ve işin kötüsü MASAK, yani Mali Suçları Araştırma Kurulu, İçişleri Bakanlığı müfettişleri, bilirkişiler hepsi incelemiş ve tam 154 milyon lira kamu zararı var diyorlar. Bu acayip ciddi bir rakam.
154 milyon akıl alır gibi değil ya. Nasıl olmuş bu? Paranın sadece %20'si sanatçıya gitmiş, kalanı yani %80'i organizatörlere kalmış diyorlar. Bu nasıl bir oran?
İddialar da korkunç. İşte akraba firmaları varmış, paravan şirketler kurulmuş. Hatta paranın bir kısmı 163 milyon lira kadar İstanbul'daki bir restorana aktarılmış falan deniyor. İnsan hakikaten yok artık diyor.
Vay be, skandala bak.
Başkan, olay duyulunca ilgili bürokratları görevden aldı falan ama soruşturma bayağı derinleşerek devam ediyor anlaşılan. 4 tane ayrı kurumun raporu varmış dosyada. Bakalım daha neler çıkacak bunun altından, ucu bir yerlere fena dokunacak gibi duruyor.
Bir de şu Kızılay'daki su satan konteyner muhabbeti vardı sosyal medyada, gördün mü? Bir vatandaş yazmış, diyor ki bir konteynerde 3 kişi oturuyor, bütün gün yaptıkları iş sadece su satmak. Oraya bir otomat koysan aynı işi görür. Bu resmen gizli işsizlik, kaynak israfı diyor. Ne diyorsun?
Ya o konuda da şey diyenler var. Hani önceki dönemden kalan o şişkin kadrolar var ya, belki onları hemen işten çıkaramlalardır, hukuki süreç falan vardır diye açıklama getirenler oluyor. Bilemiyorum tabii işin aslını ama dışarıdan bakınca gerçekten biraz garip duruyor. Eleştirilmesi de normal yani.
Kutuplaşma hali. Bir taraf veryansın ediyor, AKP trolleri Mansur Yavaş'ı yıpratmak için her şeyi yapıyor, karalama kampanyası bu diyor.
Evet, o argüman çok güçlü.
Diğer tarafta diyor ki yahu kardeşim hizmet alamıyoruz işte, su akmıyor, yol bozuk, eleştirince de hemen hain mi oluyoruz diye bağırıyor. İki taraf da kendi cephesinden haklı gibi sanki.
Aynen öyle, durum tam olarak bu. Ortada çok ciddi iddialar var, yolsuzluk iddiaları, beceriksizlik eleştirileri var. Öte yandan yapılan bazı iyi işler, sosyal yardımlar, şeffaflık vurgusu var. Ankaralılar da doğal olarak parasının karşılığını istiyor. Temel hizmetleri bekliyor. Su aksın, trafik rahatlasın, belediye kaynakları çarçur edilmesin.
Ama bu karmaşada kim haklı, kim haksız karar vermek gerçekten çok zor. Herkes kendi durduğu yerden bakıyor olaya.
Evet, durum bu merkezde. Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için YapayCast kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konu da yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir. Hızlıca söyler. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.